Ekibimize de kızıyorum biliyor musunuz yani Fatih'le Ayda'ya da kızıyorum. Erkeklerin bilinmeyenleri açıklanacak diyor. Bu erkeklerin üzerine niye bu kadar gidiyorsunuz? Ekibe söylüyorum, anlamıyorum. Bırakın adamları ya.
Aa, rahat bırakın adamları, rahat bırakın tabii ya.
Şöyle rahat rahat. Ha? <laughs>
Aynen öyle. Erkeği arada bir zaten bir salmak lazım. Şöyle bir kendi, kendi haline bırakmak lazım.
Öyle mi diyorsun?
Üstüne gelinmesinden çok hoşlanmaz.
Ah canım benim, bak hemen bir olta attım, bak nasıl düştü.
<laughs> Ama bir tüyo verdim. Bir tüyo verdim.
Bak nasıl düştü.
Bak erkekler öyledir genelde. Çok üstüme gelme der. Sonra konuşalım der. Bu konuyu uzatma der. Erkek biraz öyle bir varlık. Gerçekten.
Peki o zaman biz şunu isteyelim.
Maçı uzatır yani. Evet efendim.
Mesela yeni ilişkiye başlayan çiftler için, genç kardeşlerimiz için, onlar da bizi YouTube'dan takip ediyorlar ya.
Evet. Hı hı. Tabii. Tabii ki papatyalar.
Şöyle bir aşık olan erkeğin belirtilerini bir öğrenelim bakalım, değil mi işin uzmanından?
Aa,
Aşık olan erkek nasıl, hangi belirtileri gösterir?
yüzünde güller açar.
Ha.
Efendim çikolatasını alır gelir, istemeye gelir.
Ee, dur, dal geçme ya, çikolatasını alır gelir diye.
<laughs> Şimdi şöyle, aşık erkek derken günümüzde mesela aşkın formatları da değişti. Eskisi gibi değil. Çünkü artık insanlar çok fazla alternatifleri olduğunu düşünüyorlar. Bu sosyal medya var ya, o kadar riskli bir şey ki ben sosyal medyadaki ilişkilere karşı olmamla biliniyorum. Çünkü insanları tanımadan sadece yazışarak çok yakınlaşıyorsunuz. Ama eğer bir adam aşıksa, bir duygu içerisindeyse burada kesinlikle çok sıklıkla görüşmek ister. Bak, görüşmek ister, bahaneler üretmez. Hadi görüşelim. Hadi seni bir göreyim, bir yarım saat gelelim, hani bir birlikte bir pizza yiyelim, ben kaçayım falan ama seni göreyim. Çünkü o duyguyu sürekli olarak bir tatmin etmek ister, yakın durmak ister. Sonra sizin bir işinize yaramak ister mesela. Der ki ya şöyle bir sorunun vardı, ben halledeyim bak.
Dur tek tek gidelim. Bir, aşık olan erkek ne yapar ne eder, arada derede çok işi olsa bile koşar yanına gelir.
Bir, görüşmek ister. Görüşmek ister. Aynen. Koşar. Ayrıca mesela önceliği değilsin.
Gelmiyorsa sana aşık değil mi? Hmm.
Önceliği değilsin onun. Bak aşık değil de duygusu olabilir ama o aşk yoktur tam. Emin değildir. Veya ciddi bir WhatsApp listesi vardır. Orada sen ön sıralarda değilsindir maalesef. Burada izleyenler gayet biliyor neden bak.
Bunu niye gülerek anlatıyorsun ya? Bu, bu kadar hazin bir durumu.
Üzücü çünkü. Üzücü, hazin. Ağlayayım mı? Bir dakika şimdi bu.
Hayır yani bir de şey böyle WhatsApp listesinde yerin yoktur falan.
<laughs> Ne yapayım? Böyle bir durum mu? WhatsApp listesinde alt sıralarda olabilirsin. Çünkü sırtlanları anlattığım için benim uzmanlık alanım yani. Bu.
Peki devam edelim.
Heh. Şimdi görüşmek ister dedik. Onun dışında sizin bir işinize yaramak ister. Yani bir sıkıntınız var değil mi? Bir problemden bahsettiniz. O problemle ilgili sürekli bazı adımlar atmak ister. Der ki ya ben o konuyu çözebilirim, halledebilirim, sen bana bırak. İşte o konuda sen e, benim nasıl işe yaradığımı göreceksin. Size işe yaradığını sürekli olarak göstermek ister. Bu da önemli.
Şöyle bir adım heh, geri gelelim.
Tamam, ben doğru yerdeyim değil mi? Tamam, doğru yerdeyim.
Doğru doğru.
Bu da önemli. Üçüncüsü, ailenizle ilgili sorular sorar. Aşık adam yavaş yavaş derinlemesine inmeye başlar. Der ki annenle ilişkin nasıl? En sevdiğin akraban kim? Kardeşlerinle anlaşabiliyor musun? Merak eder. Şimdi mesela kızlardan bana şu soru çok sıklıkla geliyor. Bir adamla tanıştım, birlikteyiz. Hiç benimle ilgili soru sormuyor. Ailemle ilgili falan filan. Çünkü çok ilgilenmiyor. Çünkü çok ilgilenmiyor. Derin...
Neyle ilgileniyor o sırada o?
<clears throat> Ee... <laughs> Yani <laughs> sadece ilgilendiği konu sadece cinsellik olabilir.
Hayır yani ilgilenmiyorsa ben de niye benim yanımda?
Yani aşk değil de sadece bir cinsel dürtüyle yakınlaşıyor olabilir.
Vay sırtlan.
Aşk, evet, Zambiyalı o. Bak Zambiyalı, Zambiyalı aram kötü bu arada. <laughs> Yani çok fazla ön plana çıkarttığım için.
Şimdi sen sırtlan ve Zambiya diyorsun ya, bu, tabii bizde her an herkes her dakika izlemiyor.
Evet. Evet. İzliyor.
Böyle zap yaparken programımıza takılanlar oluyor.
Hı. Evet. Hı, olur olur.
İşte e, Adil'in sırtlandan neyi kastettiğini bilemeyebilirsiniz.
Bir kez daha değinelim.
Sırtlan erkek nedir? Bir aç bakalım.
Bir kızla görüştüğünde ilk görüşmeye geldi.
Sözlükte ne yazıyor?
İlk görüşmeye geldi. İşte anlatıyor, kız gayet güzel, düzgün bir şekilde bakımlı giyinmiş ve düzgün bir ilişki istiyor kız. Tek gecelik ilişkilerle hiçbir alakası yok. Ama adamın tek bir derdi var. Bir an önce cinsellik. Diyor ki ya pul koleksiyonum var. Hani bana gidelim mi? İşte <laughs> işte güzel film koleksiyonum var. Film izleriz falan. Sürekli bir eve gitme durumu. Sürekli böyle bir öyle bir davranış tarzı ya da sürekli bir cinsellik muhabbeti bu sırtlan.
Tamam, peki.
Duygu üretemiyor. Bak duyguyla yaklaşmıyor olaya. Bu arada şunu da söyleyeyim sevgili Nur Viral. Yani duygu üretiminde erkekler asla bir kadın kadar duygu üretemezler. Bakın bunu söyleyeyim. Yani alfa dediğimiz kitle de bir kadın kadar duygu üretemez. Bu mümkün değil. Neden? Çünkü erkek sol beynini kullanıyor. Kadınlar sağ beynini kullanıyor. Anatomik olarak çok farklıyız. Ama sırtlanda hiç duygu yok. Yani sağ beyinle köprü hiç kurulmuyor. <laughs> Hiçbir şekilde oraya adam yanaşmıyor. Hep sol beyinde.
Yani kadınlar daha mı zeki sence bu konularda?
Kadınlar daha zeki, daha yaratıcı, daha komplike.
İlişki yönetmekte.
Dünya tarihinde yapılmış bütün entrikaları da kadınlar yapmıştır bu arada.
Evet.
Çok detaylı düşünürler.
O zaman şöyle söyleyelim.
Buyurun.
Ey erkek ekran başında.
Evet. Evet.
Güçlü olmak istiyorsan, işinde başarılı olmak istiyorsan, özel hayatında mutlu olmak istiyorsan tek formülü var.
Hı. Evet.
He de geç. Evet de.
<laughs> Ama bunu bak bunu bunu yapan çok zeki adamlar var.
<laughs> Vallahi kadını üzme.
Bir de her başarılı erkeğin arkasında çok zeki ve onu yönlendiren bir kadın vardır.
Tabii kadın.
Bak kadınların erkeği yönlendirmesi çok önemli. Bunu özellikle söylüyorum. Ama bunu doğru üslupla yapabilirsiniz. Devam edelim.
Peki. Sevgili Serpil sormuş. Nur abla o kadar kiloluyum ki kilolu kadınlar erkeklerin dikkatini çekmiyor.
Hı.
Neden? Niye öyle düşünüyorsun?
Şimdi yanlış bir düşünce. Genelleme yapamayız.
Bizim burada yanlış bak. Bu programda o işlemiyor.
Ama gerçekten kilolu kadın seven çok erkek var. Balık eti, hatta daha üstünü seven çok erkek var. Bizim kültürümüzde var.
Kilo mu önemli midir mesela beğenilmekte?
Kadının onu nasıl taşıdığı önemli. Kadının onunla barışık olması önemli.
Kiloyu nasıl taşıyorsun işte kilo zaten.
Bak onu şimdi mesela şöyle söyleyeyim. Çok kilolu bir kadın ama çok dar elbiseler giyiyor. Saçma. Çok saçma.
Hmm.
Onunla uygun, kilosuna uygun elbiseler giyebilmeli. Anlatabiliyor muyum?
Hmm.
Ona uygun makyaj yapabilmeli. Ve bununla barışık olduğunu hissettirdiğinde erkekle karşı karşıya geldi. Bak iki tane kilolu kadın örneği vereyim. Biri depresyonda. Ya ben de kilo vermeye çalışıyorum işte falan. Erkek şöyle düşünür görüşmede. Ben ne yapabilirim? Ama ikincisi kiloluyum ama barışığım, neşeliyim. Neşe veriyor, güzel, pozitif bir enerji veriyor erkek düşünür. Bak ciddi söylüyorum, düşünür.
Yani erkeğe söylemeyeceksin. Ay diyet yapıyorum da bu kilom yakında gidecek de aslında ben böyle değildim de eskiden bir demet belim vardı da.
Hı hı.
<laughs> Hep biz eskiyi anlatırız ya, eskiden çok zayıftım.
Yap bana bir. Yap bana bir. Bu muhabbeti yap. İlk görüşmedeyiz. Yap bana bu muhabbeti bir yap. Bak ben sana erkek beynini söyleyeceğim direkt.
Ben şimdi bir şey yemeyeceğim.
Hı hı.
Neden? Çünkü ben dün diyete girdim.
Hı hı.
Hemen restorana gittiğimizde diyete gireriz zaten.
Hı hı.
Bir şey yemeyeceğim şimdi. Ben öyle atıştırmalık bir şeyler alayım.
Hı.
Aslında ben bu kiloda değildim.
Yani zayıflamaya çalışıyorum. Bir iki kilo da verdim. Zayıflayacağım.
Hı. Diyetini bana mı sakladın canım?
Ay ben seni masada bırakır giderim öyle dersen bana.
Ne yapayım diyet yapıyorsan, ne yapayım diyet yapıyorsan ben.
<laughs>
Kilo ver öyle gel diye düşünür erkek.
Ama kendime anlatıyorum hani.
İşte oraya girme. Kilo konusuna girme.
Girmeyeyim peki.
Anlatabiliyor muyum?
Ne diyeyim mesela?
Sen diyeceksin ki e, ben kendimi güzel buluyorum, gayet güzelim.
Öyle, ha.
Aynen öyle.
Kızlar bak öğrendik.
Özgüvenli, öz saygılı davranacaksın orada.
Ben böyle de güzelim.
Ben böyle, aynen öyle.
Ben kilolarımla güzelim. Ya da şöyle mi yapmak lazım acaba?
Anlatabiliyor muyum?
En güzel ve güçlü olduğun yanı vurgulayacaksın. Ne bileyim bu göz, bu bakışındır.
Tabii ki.
Bu dudaklarındır. Ne bileyim yani arttırılabilir.
Ben sapyoseksüelim de.
Ha?
Ben zekaya bakıyorum de. Öyle de sapyoseksüel diye bir tabir vardır. Ben zekaya bakıyorum. Ben erkekte zekaya bakıyorum dersen ona ne mesajı vermiş oluyorsun biliyor musun? Sen de bendeki zekaya bak. Bak bana o mesajı vermiş oldun şimdi.
Hmm.
Ve ben diyorum ki aa, bu kadınla güzel sohbet edebilirim. Bu kadından çok sapyoseksüel, bu kadından çok şey öğrenebilirim.
Sapyaseksüel.
Yani zekaya önem veren ilişkide öncelikle mizah, müzik, zeka uyumuna bakan kadın veya erkek.
Peki.
Buyurun efendim.
Evlilik meselesine gelelim tekrar.
Hı.
Evlendikten sonra hep şık ve güzel olmak zorunda mıyız demiş bir seyircimiz.
Hmm, güzel bir soru bu. Net bir cevap vereyim mi?
Ver.
Kesinlikle zorundasınız. Bak kesinlikle zorundasınız. Neden biliyor musunuz? Evlendim bitti tamam artık emekli oldum işte kafama göre takılayım.
Hı.
İşte efendim bekar hayatından emekli oldum pijamayla dolaşayım şöyle yapayım böyle yapayım değil. Gerçekten iyi evlilikler incelendiğinde ev içerisinde de hep bir bakıma dikkat ettikleri görülüyor. Yani sürekli olarak makyajla ev içinde gezmekten bahsetmiyorum ama kendini salmamak. Yani kendini salar ya bazı insanlar tamam artık kilo alır yoğun olarak.
Hı hı.
Evlendikten erkek veya kadın bak fark etmez. İşte adam mesela fit evlendikten sonra iki sene sonra adamı görüyorsun. Adamda böyle üç metre bir göbek var. Şimdi ne yaptın niye? O kadına kendini beğendirmeye devam etmelisin veya kadın eşine yine güzel görünmeye devam etmelisin. Bu zarafettir. Ayrıca bu kendine bakmaktır ya. Bakım çok önemli bir şey. Ya bakımlı olmak çok önemli. Kendini salmayacaksın, pasaklı olmayacaksın, temiz giyinmeye dikkat edeceksin. Bir de bir tüyo vereceğim burada önemli ama.
Ver.
Kadınlar bunu yaptıklarında erkek hep şunu düşünür. Aman ben bu kadını kaybetmeyeyim.
Ne yaptığında?
Bak kendine baktığında, güzel olduğunda hep tetiktedir erkek.
Hep böyle güzel bakımlı olduğunda mı?
Teyakkuzdadır. Aman bak bu dışarı çıkıyor bu kadın. Hani başkaları benden bu kadını kapmasın dikkat edeyim. Bak erkeklerde aralarında çok ciddi rekabet vardır çünkü. Karısı kendine baktığı sürece erkek teyakkuzdadır.
Yani diyorsun ki üç gün aynı kazakla gezmeyeceksin.
Hep teyakkuz.
Bir hafta saçını taramamazlık yapmayacaksın.
Belki kıyafet olsun. Tabii kıyafet olsun. Makyaj olsun.
Temizlik yaptığın kıyafetle kocanı karşılamayacaksın.
Tabii.
Değil mi?
Kilon neyse onu koru. Evlenirken kilon ne? Ha bu arada hamilelik dönemi falan var. Ona bir lafımız yok tabii ki. Onlar normal. Ama onun dışında bakımlı olmak önemli.
Ya şu az sonranın güzelliğine bak. Fatih kalsın bu az sonra şurada. Bak şimdi hep kadınlardan bahsediyorlar ya.
Az sonra.
Bak sinir, sinirim tepeme geliyor. Neden?
Ne oldu ya?
Bak evde atletle dolaşan erkekler için kadınlar ne düşünüyor?
O çok kötü.
Şimdi bak ama hayır yani hep diyorsunuz ki yani kadın güzel olacak, kadın bakımlı olacak, kadın şöyle olacak, kadın böyle olacak, kadın. E ben evde pijamasını buraya kadar çeken, göbeği ağzına girecek olan,
Evet. Aman tanrım. Obelix vardı. Öyle bir şey vardı karakter Obelix.
ben öyle bir erkek de istemiyorum o zaman.
Hmm. İsteme zaten on, bir şey söyleyeceğim. Olmaz ki öyle bir şey. Ne yaptın abi sen? Böyle buraya kadar buraya kadar çek pijamayı.
Gelip kulağını göbeğini kaşıyan.
Böyle buraya kadar çek. Ne yaptın ya? Nasıl bir şey?
E biraz da o zaman lütfen rica edeceğim.
Bu nasıl bir şey?
Erkeklere de söyler misin burada?
Ben zaten kadın ve erkek için geçerli dedim.
Hayır, hep kadınlara söyledin az önce.
Aa! Günahım alınıyor canlı yayında.
Hiç günahın alınmıyor valla.
<laughs> Resmen günahım alınıyor bu programda.
Şuraya geldiğinden beri sürekli kadınlardan bahsediyorsun.
<laughs> Sürekli günahım alınıyor.
Kadın güzel giyinsin, kadın öyle yapsın, kadın böyle yapsın.
Bak burada herkes şahit. Aa, var ya acayipsin.
Hadi erkeklere de.
<laughs> Şimdi beyler bakın. Şimdi ben şuna çok inanıyorum. Sakal tıraşı bile çok önemlidir. Bak sakal tıraşı bile. Böyle bıraktın. Kadın seni şöyle temiz bir yüzle almış. Baby face almış seni. Sen de baby'den eser yok bir süre sonra. Sen böyle böyle sakalla geziyorsun evin içerisinde. Şimdi kadın şunu dememeli.
Ay düşünebiliyor musunuz bizim kocalar baby face? <laughs>
<laughs> Bu arada onu söylerken kendimden örnek vermem de hoş olmadı. Pardon. <laughs> Şimdi kendimi gösterdim baby face falan derken yanlış anlaşılmasın.
Nasıl yani? E, çok mütevazı oldun. Herkes biliyor zaten.
<laughs> Çok mütevazıyımdır yani, acayip.
Çok.
Şimdi kendini salma. Mesela nasıl bir şeklin varsa, kadın seni nasıl aldıysa lütfen o mamülü koru. Lütfen o şekli koru bir şekilde. Kilo alarak evin içerisinde mesela bir olmadık pijamalarla kirli. Pijama giyiyor adam, burada domates lekesi var. Ne yaptın ya? Ne yaptın? Bu kadar pasaklı olmayın yani. Kilo, fazla kilolarla sürekli olarak evin içerisinde dolaşmayın. Fit olun. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bak bir tüyo verdim iki üç hafta önce. Birlikte spor yapmak, birlikte terlemek. Hani hafta sonları birlikte koşanlar vardır. Sahilde falan böyle pazar sabahları. Onların bildiği bir şey var. Çünkü yapılan araştırmalar, Stanford Üniversitesi'nde bir araştırma vardı, önemli. Birlikte spor yapıp birlikte terleyenler, feromen hormonunu karşılıklı transfer edenlerde tutku ve evlilik çok sağlam. Bak yüzde seksen oranında daha sağlam. Birlikte spor yapın.
Hafta sonu alıyorsun kocanı doğru sahile.
Kadınlar, kadınlar ama bak.
Sahil yoksa ormana.
<laughs> Kadınları bu konuda savunuyorum. Çünkü kadın şunu diyor. Hadi gel bir yürüyüş yapalım, bir koşalım.
Evet.
Adam genelde bugün maç var. Ya bir şey söyleyeceğim. Sen mi yapıyorsun maçı abi? Sen mi stadyumda koşturuyorsun? Sen git dışarıda sporunu yap. Yani eşinle birlikte o sporu yap. Bu çok önemli. Erkekler Türkiye'de çok sportmen değiller. Çok sportmen değiller. Bak bunu söyleyeyim.
Aa, hiç de öyle değil yani.
Aa,
Bizim Türk erkeği sportmen yani, hiç katılamayacağım sana o konuda.
bir şey söyleyeceğim. Yaranamadım.
Hiç öyle değil yani.
<laughs> Yaranamadım ben bugün.
Niye? Gayet kendince.
Ben bugün. Yaranamadım.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Bize dayatılan şeyleri yapıyoruz, tamam mı?
Evet buyurun.
Yani kadınlar sanki doksan altmış doksan olmak zorunda.
Evet. Yok canım, öyle bir şey yok ya.
Değil mi? O fitlikte olmak zorundayız.
Hayır.
Yani bizim e, coğrafyamız gere- gereği de bir beden yapımız var.
Hı, hı. E tabii karbonhidrat yiyoruz biz, doğru.
İnsan
Doğru. Yani işte gözlemedir, şudur budur, bizde yoğundur börek kültürü falan.
o mu yapıyor diyorsun bunları?
Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben İtalyanları buraya getirdiğimde, arkadaşlarımı ağırladığımda falan hepsi bir beş kilo alır gider yani.
Ay affedersin de İtalyanlar ne yiyor? Bildikleri tek şey pizza.
Ama o kadar börek, o kadar börek çörek yok onlarda canım, o kadar. Buyurun efendim.
Ah.